Ah, lan havaya bak, her şey çok güzel. Bir dakika, şu ne lan, orada bir şey var. Lan iğrenç görünüyor, bu ne böyle?
Sakın onu çağırma.
Tamam, çağırmayacağım. Kış kış, gelme sakın buraya, pislik seni, hoş.
Lan.
Lan bu üzerimize geliyor dede. Aa, aa.
<laughs> Lan az önce biz öldük mü?
Evet, az önce öldük ama neyse ki Minecraft dünyasında ölünce tekrar canlanabiliyorsun.
Biz akşam olmadan bir ev yapalım, yoksa boku yeriz. Lan dur, eve geliyorum, bekle beni.
Bunu buraya koyalım.
Ha, yatak o ne kadar rahatmış bu.
Ne sen ne yapıyorsun? Bir dakika, ben o yatağı kendime yapmıştım. Her neyse, ben şurada uyurum o zaman koltukta. Dede horlama. Ses çıkarma, sus lan artık.
Tamam.
Ama bırak şunu lan, ver şunu ya, neyse ben dışarı çıkayım.
Hayır, o benim, onu oraya koyma, bırak onu.
Aa, havaya bak ne kadar güzel. O ne lan öyle? Zararsız görünüyor.
Sakın onun gözlerine bakma. Lan ne oluyor?